Merhaba arkadaşlar. Dün bir video çekmiştim yaşanan olaylarla ilgili. Bugün e, biraz daha e, açacağım e, mevzuyu. E, kısa bir videoydu. E, çok teşekkür ederim ilginize, alakanıza ve bu konuda verdiğiniz desteğe. Şunu söyleyeyim, yani e, bu konuştuğumuz konuların her biri e, şunu düşünebilirsiniz. Yani neden burada tekrarlanıyor şeklinde düşünebilirsiniz. Arkadaşlar, dünyanın her yerinde karar verici mekanizmayı harekete geçiren toplumların kendisidir. Onlarca sorun, onlarca e, konu vardır. Ve bu her konuyu e, insanların aynı e, takipte sürdürebilmesi çok zordur. Şunu söyleyebilirsiniz, ya bununla ilgilenen masa var kardeşim. Bununla ilgili olan şube var. Bununla ilgili olan istihbarat birimi var. Yani sizden daha fazla ne bilebilirler? Arkadaşlar, şöyle bir şey var. O zaman üniversitelere ne ihtiyaç var? Üniversiteler neden o zaman e, raporlar hazırlıyorlar? Neden tezler hazırlıyorlar? Bir konuyla ilgili neden durum değerlendirmesi yapıyorlar? Neden e, danışmanlardan bilgi alınıyor veya onlardan görüş alınıyor? Bu şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Spesifik bir konuya yoğunlaşmak e, her zaman olmayabilir. Yani hiçbir zaman devletin bu kadar büyüklüğü olamaz. Eğer öyle olmuş olsaydı, ben size şöyle çok basit bir örnek vereyim. Amerika'da devletin e, hizmetinde çalışan birimlerle dışarıdan destek aldığı birimlerin sayısına baktığınızda dışarıdan destek aldıkları birimlerin sayısı neredeyse diğerinin on katı filandır. Bu dünyanın her yerinde de böyledir. İngiltere'de de böyledir, Fransa'da da böyledir. Bunu niye anlatıyorum? Bazen şu e, konu geliyor. Siz mi daha iyi bileceksiniz? Biz hiçbir şey bildik, bildiğimizi iddia etmiyoruz. Biz farklı bir bakış açısını sizin kamuoyunun önüne sunuyoruz. Çünkü sizler belirleyicisiniz. Yani siz konuyu konuşmaya başladığınız andan itibaren siyasetin de, bürokrasinin de ilgisini çekiyor. Onlar da ekstra olarak e, bu konuya bu konuya dikkat ediyorlar. Ben o yüzden bazı konuların üzerinden e, sıklıkla e, geçmeyi e, bir görev biliyorum. Bir hatırlatma anlamında. Yani on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili daha öncesinde yazdığım yazılar ve diğerlerini bilirsiniz. Barikatlar döneminde de. E, ben o zaman şöyle mi yapacaktım? E nasıl olsa devlet biliyor. O zaman konuşmaya da gerek yok. O zaman yazmaya da gerek yok. O zaman çizmeye de mi gerek yok? Yok arkadaşlar. Biz Kendi bildiğimizi anlatacağız. Bundan eğer gerekli olmasını düşünüyorlarsa içinden alırlar, kullanırlar. Kullanmıyorlarsa da e, onların tercihi ama bu kullanılacak veya kullanılmayacak gibi bir tezle insanlar fikirlerini söylemekten vazgeçmezler. Bu ben kendim için söylemiyorum. Genel anlamda birçok konu için arkadaşlara diyorum eşler, ya bu konuya niye giriyor? Arkadaşlar girilmek zorunda. Başka türlü şansı yok. Onu söyleyeyim size. Şimdi bugün Sayın Cumhurbaşkanı Tahran'da e, Rusya, e, Türkiye ve İran daha önce Astana süreci, Soçi'de, Türkiye'de e, yapılan görüşmelerle hep Suriye konusu konuşulmuştu. Açıkçası bugün e, bir gelişme yaşanır mı? Çünkü birçok kişi bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, dönüşüyle beraber operasyonun başlayacağı sinyallerini aldıklarını söylüyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, acaba e, Ayşe tatile çıksın söyleminin bir benzerini biz Sayın Cumhurbaşkanı e, hareket etmeden önce duyar mıyız bilmiyorum. Yani bunu yapan arkadaşlar var. Yani bir değerlendirmedir. E, ama son gördüğüm hazırlıklara baktığınızda, baktığımda e, açıkçası bir harekatın bütün işaretlerini e, görüyoruz. Yani son noktaya gelindiğini e, ben de söyleyebilirim. Ama bu yapılır yapılmaz onu bilemem. Çünkü bazı harekatlar vardır ki yapılmadan da e, elde ettiğiniz fonksiyonlar varsa bundan vazgeçersiniz. Yani bunlardan en basitinden bir tanesi hepinizin bildiği. Abdullah Öcalan'ın e, Suriye'den çıkartılması, daha sonra e, o süreçlerin başladığı dönemde biz Suriye savaşı ilan etmedik. Ama bir beyan üzerine, bir harekat planlaması üzerine bu süreç gerçekleşmişti hepinizin malumu üzerine, öyle söyleyeyim size. O zaman bugün yaşanan süreçler olur olmaz, harekat gerçekleşir gerçekleşmez. Ama ne olursa olsun bir planlama olduğu, bunu en Türkiye'nin en üst düzeyindeki insanlar dahil olmak üzere askeri yetkililer, İçişleri Bakanlığı yetkilileri ve diğer yetkililer birer birer açıklıyorlar. Ya ben hatırlarsanız C N N'de bir görüşme sırasında şunu söylemiştim. Demiştim ki bir harekatın başlama safhalarına baktığınızda hazırlık safhası e, öyle çok e, önemsenmeyen bir safha değildir. Asıl önemli olan hazırlık safhasıdır. Yani yığınaklanmandan tutun da e, topçu atışları, işte SİHA'ların kullanılması, teröristlerin yerlerinin tespit edilmesi, e, dış politikada yapılacak olan e, hamleler, e, bölgesel anlamda e, yerel güçlerle yapılacak e, işbirlikleri, bu hazırlık süreci harekatın başarısını ve süresinin kısaltılmasına yol açar demiştim. Yine aynı yerdeyim. Şu anda da hala ben bir hazırlık sürecinin devam ettiğini, çünkü sahada vurulan hedeflere baktığımda, bölgede yaşanan süreçlere, bölgeye gönderilen ekipmana ve malzemeye, yerel güçlerin e, bölgedeki hareketliliğine baktığımda bu süreç bence devam ediyor. Ama e, yine söyleyeceğim, Sayın Cumhurbaşkanı geldiğinde e, <laughs> dönerken Ayşe tatile çıksın der mi demez mi? Açıkçası onu hep beraber e, göreceğiz. Peki bu harekat sırasında ne yaşanır, neler olur merak ediyorsunuz. Ben şöyle söyleyeyim, dün de çektiğim videoda söyledim arkadaşlar. Yani P K K terör örgütünün devre dışına çıkartılmasını e, sonu çok yaklaştı. Bunun çıkartılmaması için, onun ayakta tutulabilmesi için ona destek verenler bir şekilde onu desteklemeye devam edecekler. İkincisi, sahada tutmak için mücadele edecekler. Maalesef bunu yapan yalnızca Yunanistan değil. Bazı Müslüman ülkelerde e, Türkiye'nin bölgesel anlamda bir güç olmaması için P K K'nın kullanışlı bir manivela olmasını devam ediyor. Bu e, hepinizin malumu. İşte öyle e, ad yansıtacak bir şey de değil. Bunu Azerbaycan Savaşı'nda da gördük, Irak'ta da gördük, Suriye'de de gördük. Bu iş değişmeyecek arkadaşlar. Bunu bir defa baştan söyleyeyim. Yani e, bölgesel anlamda yaşanan süreçlerde bölge ülkelerini dışarıda tutmak, yalnızca Amerika, Fransa, işte İngiltere gibi, Rusya gibi aktörleri bölgede bir faaliyeti icra ediyor gibi düşünmek bence çok yanlış. Asıl olanlardan bir tanesi bence bölge ülkelerinde buna e, katkıları ve destekleri veya köstekleri olacaktır diye düşünüyorum. Karşımızda nasıl bir tablo var? Ya karşımızda şöyle bir tablo var. Bölgenin tamamen e, etnik yapısını değiştirmeye yönelik büyük bir çaba var. Yalnızca toprak değil. Yani bölgedeki yapı değiştirilmeye çalışılıyor. Ve bu yapı değiştirmek için de zamana ihtiyaçları var. Bu zamanı kullanmak için de kalıcı olarak yurt dışına gitmiş olan insanların bölgede kalması için savaş uzatmaya çalışıyorlar. Yani çünkü hepimiz biliyoruz ki yurt dışına gitmiş olan insanlar bölgelerin, yani ülkelerinden koparlarsa ve doğum yaparak o bölgelerde kalmaya başlarlarsa geri dönme olanakları azalıyor. E, bu nedenle de savaşı uzatıyorlar ve uzatmaya devam ediyorlar. Bu harekatı yalnızca P K K terör örgütüne değil, bölgedeki etnik ve mezhepsel değişimin Türkiye'ye daha sonraki yıllardaki sonuçların ne olacağını düşünerek de bakmak lazım. Yani P K K terör örgütünü çıkarttınız. Bitti mi sorun? Bitmedi. Hemen kuşağınızda, yeni kuşağınızda Türkiye'nin dışında Türkiye'ye düşman olan bir grubun yerleşmesi ve bunun sonuçları çok acı olabilir. Bunu belki bugün anlayamayabilirsiniz ama onlarca yıl sonra bunu çok net olarak görebilirsiniz.
Peki şunu söyleye, sor, soranlar arkadaşlarım var, muhtemelen soruyorlar. P K K bitiyor mu gerçekten? Arkadaşlar, P K K'nın varlığı neydi? P K K bir, Türkiye içerisinde eylem yapma potansiyeline sahip bir terör örgütüydü. Bugün bunu bundan bahsetme şansımız var mı? Yok. Yani eylem yapmaya çalışıyor, ufak tefek eylemler yapıyor. Ama eylem yapma, terörize etme gücünü Türkiye içerisinde kaybetti. Peki e, neyi sürdürmeye çalışıyor? Türkiye politikasında etkinliğini arttırmaya çalışıyor. Yani bizim televizyonlarda bas bas bağırdığımız konu bu. Bazen arkadaşlar şunu söylüyorlar. Ya siz bir askeri uzmansınız. Neden e, şeye karışıyorsunuz yani e, siyasete? Arkadaşlar, dış politika maalesef siyasetin içine girdi. Maalesef e, P K K Türkiye siyasetinde bir aktör olmaya çalışıyor. Siz bunları bizlerin görmezden gelmesi gibi bir fonksiyon olabilir mi ya? Yani P K K Türkiye'de e, kimin seçileceğiyle ilgili görüş bildirirken biz askerler olarak veya geçmişte bu konuyla ilgili çalışmış insanlar olarak, akademisyen olarak da, e, akademik olarak da çalışmalarını sürdüren bir insan olarak söylüyorum. E, o zaman susacak mıyız? Yok. Biz de fikrimizi siyasete bulaşsa da e, söylemek, söylemeye devam edeceğiz. Bir kez daha söylüyorum. Dün biraz değinmiştim. Demiştim ki e, Türk Silahlı Kuvvetleri bugün Kıbrıs Harekatı'nda on kat daha büyüklükteki bir alanda operasyon icra ediyor demiştim. Buradaki birliklerin e, gücünün ne kadar olduğunu söylemeyeceğim. Ama büyük bir güç olduğunu söyleyebilirim. Bu gücün bölgeden çıkarak Türkiye'nin diğer çıkarlarını korumak için aktif hale getirilmesini kimse istemez. Yani siz de olsanız bunu kullanmak istersiniz. Bizim kötü tarafımız, biz komşularımızla ilgili ilişkilerde e, komşu ülkedeki bir karışıklığı kendi lehimize kullanmak gibi ve bunu tetiklemekle ilgili bir politikayı gütmüyoruz. Bu Atatürk zamanında da böyleydi. Şimdi de böyle olmaya devam ediyor. Yani bize hiç kimse etnik ve mezhepsel bir ayrımcılık yapıyor diyemez. Herkese söyleyebilirsiniz ama ben bu ülkeme bunu yakıştırmam. Çünkü gittiğim her yerde bunu gördüm. Gördüğüm için de Türkiye'ye sığınan insanların içerisinde her mezhepten, her dinden, her etnisiteden Türkiye'ye gelmiş olan insanları görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin gururunuz olsun. Şimdi dünkü çekimim sırasında şunu söyledim. Türkiye'ye karşı Yunanistan nasıl bir hamle yapabilir? Arkadaşlar, Türkiye'nin uluslararası anlamda sıkıştırılmasıyla ilgili bütün hamlelerini yapmaya devam edecek. Farkında mısınız bilmiyorum. Yunanistan e, bugün de bir anlaşma yaptı. Çok gelişmiş tank savar silahları olan İsrail'den e, yaklaşık yirmi beş kilometre menzili, bunu e, deniz defterlerine karşı da kullanma ihtimali de var. Yaklaşık yetmiş beş araçtan oluşan bir ekipman e, istedi ve yaklaşık işte bine yakında tank savar silahı. Şimdi bir taraftan tank savar silahları, bir taraftan fırkat, bir taraftan zırhlı araçlar, bir taraftan uçaklar, bir taraftan denizaltılar gibi bu kadar büyük maliyete bir ülke giriyorsa arkadaşlar bu boşu boşuna değildir. Çünkü Türkiye şöyle bir yapıda değil. Yani Türkiye yarın sabah itibariyle şu topraklar benim, örnek veriyorum. Suriye bizde bir toprak istiyor. Örnek veriyorum. İran haritalarında bizi gösterdiği yerler var. Ermenistan'ın anayasasında Türkiye'den istediği yerler var. E şöyle söyleyeyim, Yunanistan'ın bizden talepleri var. Ama bizim hiç kimseden bir talebimiz yok. Ama ona rağmen biz saldırganız. Bu da ilginç bir şey. Haritalarında Türkiye'den toprakları gösteren ülkelerle çevreliyiz. Ama saldırgan ülke, başkalarının toprağına e, göz eden veya orada gözü olan da biziz. Meyil eden de biziz. Öyle mi? Bugün bir arkadaş Twitter'da, pardon YouTube'da bir şey yazmış. Yani arkadaş mı diyeyim artık, ne diyeyim bilemiyorum. Yani Yunan tezi olsa bu kadar savunur. Yani Türkiye'yi saldırganlıkla suçlayıp, Türkiye'yi e, gerilim yapmakla suçlayıp, hatta biraz daha ileri götürüp Türkiye'yi e, siyaseten savaşa sokarak, yani Türkiye'yi savaşa sok, Türkiye savaşa girerek seçimleri ertelemek için yaptığını söyleyecek kadar ilginç bir şey. Yani Amerika Birleşik Devletleri F on altıyı vermeyen biziz. E, bayağı büyük bir ülkeyiz, ben sana söyleyeyim. E, onun dışında Amerika'ya üsleri kurduran biziz. Onun dışında e, işte on iki mili açıklı, açıklaması içecek olan ülke biziz. E, onun dışında devamlı Türkiye'yi suçlayan, Türkiye'ye saldırgan politika güden biziz. Yani biz bayağı büyük bir ülkeyiz ki Amerika'ya e, bu savaş çıkartmak için e, malzemeyi verdiriyoruz. E, biraz daha e, devam ediyoruz. E, arkasından şeylere devam ediyoruz. Yani üsler falan kurduruyoruz. Biz bayağı büyük bir ülkeyiz. Yani e, bu savaşı biz istiyoruz. Öyle mi? Vallahi tebrik ediyorum. Hala diyorum ya, bizim yabancı dış güçlere falan ilişkisi yok. Bundan sonra dış güçler diye bir tabir de kullanmayacağım. Bundan sonra bizim içimizdekiler yetiyor zaten diyeceğim. Yani gerek yok. Kullanışlı manivelalar o kadar fazlasıyla var ki elimizden geldiği kadar e, bu ülkenin altına e, odun atmaya istekli insanlar var ki devam edeceğiz. Böyle görmeye de devam edecekler. Şunu söyleyebilirsiniz. Siyaseten de bunu eleştirebilirsiniz. Türkiye dış politikada sert bir e, yapıyor, sert bir e, konuşma tarzına gidiyor. Bunun iç siyasete malzemesi olabilir mi? Bunu eleştirebilirsiniz. Yani bu bir sizin siyaset olarak eleştirebileceğiniz konulardan bir tanesi. Ama yani savaş gibi bir nedeni Yunanistan'ın yaptıklarını, Amerika'nın yaptıklarını görmezlikten gelip yalnızca Türkiye'yi eleştirdiğinizde ben sizi eleştiriyorum arkadaşlar. Yoksa siyaseten ne yapıyorsanız yapın, kime eleştiriyorsanız eleştirin. Ama diğerlerini görmeden yalnızca Türkiye üzerinden Türkiye'ye ceza kesiyorsunuz ya, bu gerçekten çok komik. Ve komik olmaya da devam ediyorsunuz. Bir arkadaşım şey demiş, bazen çok sert oluyorsunuz. Ya arkadaşlar gerçekten e, size şöyle söyleyeyim. Bazı insanlar vardır, malıyla ilgili çok e, problemlidir. Malına dokunduğunuzda böyle kudurur. Kimisi işte etrafındaki aile konusunda çok hassastır. Bir laf uzattığında herkesi paramparça eder. Kimisi dini konusunda, kimisi Atatürk konusunda. Arkadaşlar herkesin bir hassasiyeti var. Bu hassasiyetler kendisine göre. Bu hassasiyetle yapanlar da sen niye bu konuda bu kadar hassassın deme, demedim ben hayatımda. Ben de devlet ve vatan konusunda ve millet konusunda çok hassasım. Çünkü ben bu devletin okullarında büyüdüm ve parasız okullarda büyüdüm. Bu ülke beni büyüttü ve bu ülkeye çok borcum var. Bu borcumu ben asker olarak ödedim. Şimdi de sivil hayatta ödemeye devam ediyorum. Yani ölünceye kadar da bu görev benim üzerimde. Şimdi bu hassasiyete tepki vermeyi siz e, aşırı tepki vermek diyorsanız ben size söyleyeyim. Bu benim en yumuşak halim. Yani siz benim sert tepki vermiş halimi görmediniz. Çünkü e, konu şu değil. Bazı konular vardır ki e, affedemezsiniz. Ben size bir örnek anlatayım. Bunu çok anlatırlar. Tarihte de çok vardır örneği. İşte tarihte hepimizin bildiği Mete, e, Çinliler anormal şekilde e, savaşmaya başlıyorlar. Ve Çinliler e, zaman zaman kendine güçlü hissettiklerinde savaş çıkartabilmek için de nedenler arıyorlar. Akıllı e, Türk komutan istediği zaman e, savaşa girmeyi istediği için bir gün onların kendi meclislerinde Çin elçisi geliyor ve diyor ki sizden bir şey istiyoruz. Ne istiyorsunuz? Diyor ki sizin çok güçlü bir atınız var. Bu atınızı istiyoruz diyorlar. Bir anda meclis karışıyor. Diyorlar ki bu bir savaş sebebidir. Siz bizim nasıl atımızı istersiniz? Diyor ki ben veriyorum atımı. Buyurun alın götürün. Arkasından diyor ki işte bir daha geliyor aynı elçi bir ay sonra. Bu sefer oklarını ve kılıcını istiyor. Oklarını ve kılıcını veriyor. En sonunda bir gün geliyor. Diyor ki biz e, sizinle bizim aramızda böyle diyor bataklık olan e, bir arazi var. Orayı istiyoruz diyor.
Diyor ki şey, bu bir savaş nedenidir. Orduyu savaşa hazırlayın. Bu sefer e, etraftaki insanlar şunu söylüyor. Ya diyorlar, sen atını istedin verdin, okunu istediler verdin, kılıcını istedin verdin. Ki bunlar da hiç e, savaş sebebi olmasına rağmen orada hiç kullanmadığımız bir bataklık, yani bir dönüm bile olmayan bir bataklık için savaşa sokuyorsun bizi. Evet arkadaşlar, yani cevap çok basit. Diğerlerinin hepsi benim şahsi e, işlerimde, şahsiyetim için kavga etmem diyor. Ama orası vatan toprağı, bunun için kavga ederim. Evet, benim için de bazı konular vatan meselesi. Bu konuda hiç geri adım atmayacağım. Ee, söylemeye devam edeceğim, uyarmaya devam edeceğim. Yunanistan konusuna gelerek bitireyim. Yunanistan, Suriye'de bu olay yaşanmaya başladığı andan itibaren Türkiye'yi gerilimi arttıracak her türlü hamleyi bekleyin arkadaşlar. Bekleyin diyorum. Bu kadar büyük bir hazırlık boşu boşuna yapılmaz. Devlet buna hazırlıklı mıdır? Potansiyeli var. Savunma, dönüşüm, bugüne kadarki eğitim, hazırlıklara baktığınızda Türkiye zaten uzun zamandan beri düşük yoğunluklu bir çatışmanın içerisinde. Başka coğrafyalarda da. Ve bu coğrafyalar hazırlık yaptığı için de açıkçası Yunanistan'a da hazırlık yapmış oluyor arkadaşlar. Böyle düşünün. Çok e, memnun oldum. Birçok arkadaşım, birçok büyüğüm. elli yaşındayım, altmış yaşındayım, seksen yaşındayım. Ben her zaman hazırım. Arkadaşlar, bu milletin ordusu zaten hazır. Ee, size kalır mı sıra bilmiyorum ama ruhunuzun hazır olmasından ben bir e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak çok memnun oldum. Bu ruhunuzu hiç kaybetmeyin arkadaşlar. Bu ruhu elinizden almak için mücadele edenlerle de kavganızdan vazgeçmeyin. Bir P K K'lı gelip sizin suratınıza baka baka, bazen oluyor yani bir P K K'lı gelip, yani P K K'lıyım demiyor ama bana P K K tezlerini suratıma baka baka konuşma cesaretini gösterebiliyor. P K K tezlerini diyorum. Fikirden bahsetmiyorum. P K K tezlerinden bahsediyorum. Yani terör propagandasından bahsediyorum. Ama biz kendi ülkemizde vatanımızı savunmakla ilgili konuları söylemekten vazgeçersek biz o gün asla, o gün vaz, e, kaybı, savaşı diyorum. Çünkü bu bir savaş. Fikri savaş. Bu fikri savaşı kaybederiz arkadaşlar. O yüzden sizlerin bu söylemleri, sizlerin bu çıkışları inanın cephede muharebe eden arkadaşlarıma büyük destek veriyor. Bu güç aslında herkes tarafından çok daha iyi takip ediliyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.